Hepinize tekrar selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'la ilgili yeni gelişen haberleri konuşacağım arkadaşlar. Roblox'un kapanmasıyla ilgili hiçbir video atmadım. Çünkü arkadaşlar gerçekten moralim bozuktu ve YouTube'a devam etmek istemedim o süreden sonra. Ama tekrar geri döndüm. Zaten G T A beş Gerçek Hayat videolarından, shortslarından falan bunları da anlamışsınızdır. Bu arada arkadaşlar G T A beş Gerçek Hayat'ın yeni bölümü Cuma günü kanalda yayında. Her cuma yeni bölüm geliyor arkadaşlar. O zaman kanalıma abone olup videoma like attıysanız arkadaşlar Roblox'la ilgili yeni gelişen haberlere geçelim. Arkadaşlar sonunda Roblox'a yeni ebeveyn denetimi geldi arkadaşlar. Gerçekten bunu uzun süredir bekliyorduk ve gerçekten çok iyi bir denetim uygulaması yapmışlar. Twitter'da Roblox'un kendi resmi profilinde arkadaşlar paylaşılmış bir video var ve o videoda ebeveyn denetim uygulamasının nasıl bir şey olduğunu gösteriyor arkadaşlar Roblox. Bu görselde görmüş olduğunuz gibi çocuğunuzun Roblox ismini, Roblox profilini, Roblox karakterini, her şeyini üst kısımda görebiliyorsunuz. Orta kısım içerisindeki üst seçenekte çocuğunuzun baba bu oyunu benim için yasağını kaldırır mısın gibi isteklerini görebiliyorsunuz. Bu kısımda ise çocuğunuzun chatte kimlerle konuşup kimlerle konuşamayacağını ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca aynı şekilde bu kısımda çocuğunuzun chatte hangi saatlerde kiminle ne yazıştığını görüp bunu engelleyebiliyorsunuz. Yani benim bildiğim kadarıyla, yanlışım varsa lütfen yorumlarda düzeltin. En alt kısımda ise çocuğunuzun kaç saat Roblox oynadığını görebiliyorsunuz. O zaman bu videoluk benden bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu sevmişsinizdir. Eğer videomu sevdiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.